Merhaba arkadaşlar. L G S Matematik kareköklü ifadelerden yeni nesil bir soruyla devam ediyoruz. Bir alışveriş merkezinin girişinde bulunan vücut sıcaklığını ölçen tel-, termal termometre görseli yukarıda verilmiştir. Bu termometre vücut sıcaklığı kök bin altı yüz santigrat dereceden fazla olan kişileri güvenlik merkezine iletecek ve o kişilerin alışveriş merkezine girişleri engellenecektir. Buna göre vücut sıcaklıkları görselde verilen kişilerden hangilerinin alışveriş merkezine girişi engellenir? Basit bir soru aslında. Bir güvenlik kamerası var. dört kişi var. Bunların vücut sıcaklıkları zaten üzerinde yazıyor. Sıcaklığı bundan fazla olanlar alışveriş merkezine girişi engellenecek ve bana engellenen kişileri soruyor. Yani kök bin altı yüzün neye denk geldi ya da neyle ne arasında bir tam sayı olduğunu bulup hangilerinin, hani tam sayı değil pardon, rasyonel bir sayı olduğundan büyükse onlar engellenecek. Yani bir kök bin altı yüz ne, ben bir onu inceleyeyim. Kök bin altı yüz. Şimdi ben bunu tam olarak neye denk geldiğini hani sayı olarak ezberleyebilirim. Şöyle de düşünebilirim. on altı ile yüzün çarpımı bin altı yüz değil midir? bin altı yüzdür. Yani ben bunu kök, ikisi de köklü olarak ayırabilirim. Yani kök on altı çarpı kök yüz olarak ayırdım. Çarpımı çünkü ikisinin kök bin altı yüz. Ne yapıyorduk? Zaten kareköklü sayılarda kuralımız vardı. Köklü sayılar kendi aralarında çarpılabilir. Yine köklü olarak yazılabilir. Yani ben bu sefer parçaladım. Peki kök on altı nedir? dört olarak dışarı çıkar. yüz ise on olarak dışarı çıkar. Sayım kırk oldu. Tam bir sayı, yani tam sayıya denk geldi. Kök bin altı yüz kırkmış. Zaten kırkın karesi bin altı yüzdür. Oradan da bilebiliriz ama hani ezberimizde değilse. kırk. Benden kırkın üstündekilerin girişinin engelleneceğini söylüyor. Bunlar hangileri değil istiyor. O zaman kırkın üstünde değildir Ali. Yavuz tam kırktır. kırkın üstünde lazım bana. O zaman hangileri fazla olan diyor çünkü hani kırkı alamayacağım. Ayşe ve Kerem kırkın üstünde kırk virgül bir, kırk, kırk bir virgül iki. Yani Ayşe ve Kerem'in girişi engellenir. Cevabımız A şıkkı.